Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu modeli çalışmak istiyorum. Şöyle göstereyim. Çok şık duruyor. Şöyle hatta ayırayım, daha rahat görürsünüz. Yapımı çok kolay ve çok güzel duran bir örnek. Arka yüzü de bu şekilde duruyor. İki yüzü de kullanılabilir aslında. Burası farklı görünüyor. Ön yüzü başka görünüyor. İki yönlü de kullanabilirsiniz modeli. Modelin ilmek sayısı iki ve ikinin katları artı bir ilmek ekleyerek yapıyoruz. Dediğim gibi yapım aşaması çok kolay. Ben size daha küçük bir parçada e, modeli göstermeye çalışacağım. Şöyle on beş tane ilmek attım. E, çift sayıda olacak. Artı bir ilmek ekleyeceğiz. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeden yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Şöyle şunu kenara alayım. E, lastik örgü, birebir lastik, bir ters bir düz lastik örgü üzerine kuruluyor model. O yüzden şimdi modelin e, ilmeklerin arka sırasındayız ve bir sıra ön yüze geçebilmek için hemen bir ters bir düz lastik örmeye başlıyoruz. Direkt arka sıradan tersten bu şekilde başlıyoruz. Hemen bir ters bir düz lastiğimizi örmeye başlıyoruz. Lastik uygulamanıza gerek yok. Ben örnek parçada koydum ama e, yapmaya da bilirsiniz. Çünkü etek ucu kıvrılmayacaktır. Lastik örgü üzerine kurulduğu için. Evet, ilk, ilk sıra arka yüzden bir sıra bir ters bir düz ördük. İkinci sıramızı kenar ilmeğini ördükten sonra yine bir ters bir düz lastik örmeye devam ediyoruz. İkinci sıra ön yüzdeyiz. Biraz daha kalın şişle, ipe uygun şişten biraz daha kalın şişle örüp daha delikli, ajurlu bir model ortaya çıkartmış olursunuz. Arka sıra üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğini ördükten sonra yine bir ters bir düz lastik örgüsüne devam ediyoruz. Üçüncü sıradayız, arka yüzdeyiz.
Modeli ördüğüm şiş numaram üç buçuk numara. Farklı bir ip. Bu birazcık daha kalın. dört numara şiş kullanıyorum. Evet, üç sıra şimdi örgümüzü ördük. Lastik örgümüzü. Şimdi dördüncü sırada modeli uygulayacağız. Evet, kenar ilmeğini ördükten sonra bir düz ilmekte bir, iki, üç sıra aşağıya, üç sıra ördük. üç sıra aşağıya inip üçüncü ilmeğin içine batıp bir ilmek çekiyorum ve şu şekilde döndürerek şişime takıyorum. Evet. Bir tane tersimi örüyorum. Yine düz ilmekte bir, iki, üç ilmek aşağı inip üçüncü ilmeğin boşluğuna batıp bir tane ilmek çıkartıyorum. Şişime takıyorum ve düz ilmeğimi ondan sonra örüyorum. Ters ilmeğimi örüyorum. Düz ilmeğin bir, iki, üç sıra aşağısına inip ilmeğin boşluğundan ilmek çıkartıyorum. Şişime takıyorum ve düz ilmeğimi ondan sonra örüyorum. Tersimi örüyorum. Yine üç sıra aşağıdan ilmeğin içinden batıp ilmek çıkartıyorum. Şişime taktım ve düz ilmekle birlikte ikisini bir örüyorum. Tersimi ördüm. Yine aynı şekilde üç sıra aşağıdan ilmeğimi çıkarttım ve düzümü ördüm. üç sıra aşağı iniyorum. İlmeğimi çıkartıp şişe takıyorum ve ördüm. Tersimi ördüm. İlmek çıkarttım ve düz ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğim. Evet, dördüncü sırayı ördük. Beşinci sıra arka yüzden yine tersi ters, düzü düz lastik örgümüzü örüyoruz. Dördüncü sırada modeli koyuyoruz. üç sıra, ilk üç sırayı bir ters bir düz lastik olarak örüyoruz. Evet, beşinci sırayı ördük. İlk lastik sıramızı örmüş olduk. İlk ön yüzdeyiz tekrar. Kenar ilmeğini ördükten sonra yine tersi ters, düzü düz örmeye devam ediyoruz. Bu modelden sonraki ikinci lastik sıramız. İkinci modeli kuracağız bundan sonra. Model kurulumunda ilk modelin kurulumu dört sıradan oluşuyor. Dördüncü sırada şu delikli kısmı koymuş olduk. Şimdi iki sıra lastik ördük. Arka sıraya geçiyoruz yine.
Üçüncü sıra olmuş oluyor lastikte ikinci modelde. Tersi ters, düzü düz olarak örüyoruz tekrar. Kenar ilmeğini de aldım. Evet. Şu modeli koyduktan sonra üç sıra örmüş olduk lastiği. Şimdi dördüncü sıradayız. Tekrar modeli koyacağız. Şimdi bakın bir, iki ve şu büyük boşluklu olan yerden batıp ilmeğimizi çıkartacağız. Ve yine şişimize takıp düz ilmeğimizi ondan sonra öreceğiz. Yine tersimizi örüyoruz. bir, iki, büyük boşluklu yere denk geliyor batacağımız yer. Oradan ilmeğimizi çıkartıyoruz. Şişimize takıyoruz ve düz ilmeğimizi örüyoruz. Tersimizi örüyoruz. bir, iki, üçüncü boşluğa batıyoruz. İlmek çıkarttık, şişe taktım ve düz ilmeğimi ördüm. Tersimi ördüm. bir, iki, üçüncü sıra tersimi ördüm. Yani batacağınız yer çok belli. Şu büyük boşluklu olan ilmeğin içine saymanıza bile gerek yok. Bu aşamadan sonra ilk başlangıçta belki saymayı gerektirebilir ama artık gerekmiyor. Bakın şu büyük olan boşluklu ilmek, oraya batıp ilmeği çıkartıyoruz. Tersimizi örüyoruz ve bu şekilde ikinci kez modeli birlikte örmüş olduk. Bu da kenar ilmeğimiz. Evet. dört sırada bir model kurulumu oluyor. Gördüğünüz gibi bakın model çıktı ortaya. Şimdi arka yüzden gene lastik örgüsünü öreceğiz. Bir kere önden, tekrar arkadan üç sıra lastik örüp yine dördüncü sırada burada yaptığımız işlemin aynısını büyük boşluklu yer gelecek bu sırayı ördüğünüzde. Yine o boşlukların içine batarak ilmeğinizi çıkartıp düz ilmeklerinizi o şekilde öreceksiniz. Evet arkadaşlar, modelin yapımı bu kadar kolay. Şurada tekrar göstereyim bakın. Şöyle. Umarım beğenmişsinizdir. Benim çok hoşuma gitti bu model. Umarım sizler de severek örgünüzü örersiniz bu modelle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.